Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tedi'den aldığım 4 ürünü de detaylıca gösteriyoruz. Hadi başlayalım. Evet, birinci ürünümüz böyle bir vantilatör. Arkası da böyle. Şu çilekli olanı görüyor musunuz şurada? O önü ama arkası böyle değil. Önü böyle. Şimdi açıyoruz. Açtık. Böyle bir şey. Önü böyle, arkası böyle, böyle arkası böyle. Ben şu üstündeki şeyi çıkardım size göstermeden önce. Biraz daha orayı ıslak mendille sileceğiz. Arkası yok böyle. Önü böyle. Böyle başlatıyorsunuz. Çok serin yapıyor. Şarjı da var içinde. Minik olduğu için şarjı da var. Şarjını da hemen alıyoruz. Evet, böyle bir şarj aletimiz var. Şimdi vantilatörü geri kutusuna koyuyoruz. Evet, şimdi ikinci detaylı ürünümüze geçiyoruz. Havuz gözlüğü Bermuda'dan. Hemen açıyoruz. Böyle bir gözlüğümüz var. Şöyle. Bence çok güzel. Ben bunu sonra deneyeceğim. Şöyle burada da yapışkanları var. Bence çok şık. Evet, bunu geri kutusuna koyuyoruz. Bunu da kutuladık. Şimdi yerine koyalım. Son iki ürünümüz kaldı. Şöyle kapibaralı bir uçlu kalemim var. Ben bunu çok beğendim. Şimdi açıyoruz. Açtık kutusunu ama ben bunu ayrı olarak kullanacağım. Çünkü çok güzel. Bunu bir kenara koyuyorduk. Şimdi bunu açıyoruz. Şöyle bir ucu var, uçu var. Şöyle de bir kalemi var. Şimdi şöyle de göstereyim. Ben çok beğendim. Uçları da şöyle nereden açılıyor hemen bakalım. Hemen ben bunu açıp geliyorum. Açtım. Şöyle yandan açılıyor. Böyle itirip kapanıyor. Şimdi bunları bir kenara koyuyoruz. Dın dın. Şimdi bunu koyalım. Dın dın. Son ürünümüz böyle bir toka var. Ben bunu çok beğendim. Tedi'den aldım. Evet. Açıyoruz. Yo-yo diye bir şey. Açıyorum ve geliyorum. Açtım ve geldim. Butonlar var. Şu, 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 şu. İki renk aynı tonlar var. Bunu da beğendiyseniz gidip alabilirsiniz. Ben böyle renkli renkli bir sürü rengi var. Yeşilin tonları, pembenin tonları var. Gidip alabilirsiniz Tedi'den. Böyle çok güzel. İstanbul Beylikdüzü. Pınar falan.
Migros'un orada. Evet. Şimdi bunu da kutusunun içine geri koyuyoruz. Koyduk. Şimdi yerine götürüyoruz ve videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bay bay.